Selam ballarım. Bugün BLACKPİNK'in yeni single'ı hakkında konuşacağız. Bu konu hakkında birçok teori var ama ben ilk olarak klip konsepti hakkında konuşmak istiyorum. Bence klip gelecek çünkü paylaşılan postta en yukarıdan ortaya doğru akan dondurma sosu görüyoruz. Ve kızlar birkaç gün önce dondurma ile fotoğraf atmışlardı. Ve aynı zamanda postta herkesin elinde meyve vardı. Yaz konseptli bir M V gelecek gibi duruyor. İşbirliğine gelirsek birçok tahmin var ama şu anlık en çok Aripink gündemde. Nedeni ise, Ariana Jennie'nin Instagram üzerinden paylaştığı collab postunu beğenip beğenisini geri çekti. Aynı zamanda Jisoo ve Jennie postlarının altına şemsiye emojisini eklemişlerdi ve sonrasında Ariana da bir postunun açıklamasına yağmur emojisini ekledi. En karışık olay da Jisoo Jennie'nin postunun altına da böyle bir yorum yaptı. Bu da Blink'lerin aklını karıştırdı. Acaba iki kişi ile mi işbirliği yaptılar? Ve başka bir teoride Charlie ile işbirliği yaptıkları ile ilgili. Charlie sadece Lisa'yı takip ederken tüm üyeleri takip etmeye başladı. Ama bu kadar Aripink teorisi varken bu mümkün mü bilemedim. Videom bu kadardı. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.